Herkeslere merhaba arkadaşlar. Ben Elif Damla Karakolcu, İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik ve aynı zamanda Yönetim Bilişim Sistemleri 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle beraber her yerde bangır bangır duyduğumuz 21. yüzyıl becerilerini beraber göz atacağız. Biliyorsunuz ki 2020'nin sonlarına doğru bir rapor yayınladı. Herkes paylaştı, herkes mutlaka okuyun dedi. LinkedIn sallandı. Bizler de bu raporları okuduk ve dedik ki güzel özellikler, umarız bizde de bu özelliklerden vardır. Bugün artık o güzel özellikmiş, umarız bizde vardır dediğimiz özelliklerin içine girmeye başlayacağız. Onların neler olduğunu bir anlayalım öncelikle. Sonra <laughs> var mı yok mu diye analiz ederiz. Sonra da o özellikleri kendimize kazandırmaya çalışırız. Birinci sırada analitik düşünme ve yenilik var. Şimdi nedir bu analitik düşünme? Bizim elimizde bir problem veya bir durum var. Ve bizim bunu çözmemiz gerekiyor. Yani bunu <laughs> söylemem gerekmesi de çok garip. Çünkü insanlar genellikle problem çözmekle ilgilenmeyi bıraktılar. Daha çok bu problemleri tartışmak üzerine devam ediyorlar hayatlarına. Aslında bizim odaklanmamız gereken şey, bir problem varsa ortada bunu nasıl çözeceğimizdir. O kısımda da analitik düşünce devreye giriyor. Şimdi elimizde büyük bir problem var. Biz bu problemi çözerken birdenbire hurra hepsini çözmeye çalışmıyoruz. Çözülmüyor. Ne yapıyoruz? Bu problemi alt başlıklara ayırıyoruz. Problemi alt başlıklara ayırdıktan sonra o alt başlıkları kendi arasında birer birer çözmeye başlıyoruz. Ve elimizdeki büyük problem yumağını bu sayede eritmiş oluyoruz ve problemimiz çözülmüş oluyor. İkinci başlığımız aktif öğrenme ve öğrenme stratejileri. Hepimiz her gün bir şeyler öğreniyoruz. Küçükten öğreniyoruz, büyükten öğreniyoruz, bilgisayardan öğreniyoruz. Peki ne kadar aktif öğreniyoruz? Aktif öğrenme, öğrenmeyi yapma sırasında veya yaptıktan sonra onu hemen kullanmaya geçirmek olarak tanımlanıyor. Yani mesela ben kodlama dersi dinliyorum. Ben sadece dinleyip geçiyorum, dinleyip geçiyorum. Bu benim aktif öğrenmem olmuyor. Benim öğrendiklerimi kendi elimle yazmam lazım, bir daha uygulamam lazım. Ve orada kendim hata yapıp kendi hatalarımı çözdükten sonra da öğrenme yoluna aktif öğrenme şeklinde devam etmiş olacağım. Ki bunu çok fazla yaşıyorum. Mesela bir video izliyorum. Diyorum ki ben bu konuyu gerçekten öğrendim. Hani hallederim. Hiçbir problem yok. Ondan sonra yazmaya başlıyorum. Bir virgülden bir parantezden kafayı yiyorum. <laughs> Diyorum ki yani yazmasan O kısmın öyle olacağını tam olarak öğrenememiş olacaktın. Bunu çok fazla hayatımda hissettiğim için bence gerçekten çok önemli bir konu bu. Bir de öğrenmek için o kadar zaman harcadıktan sonra bunu aktif bir şekilde yapamamak daha korkunç bir şey. O yüzden bence çok böyle öğrenmek yerine hani biraz daha bu aktif öğrenmeyle pekiştirerek gitmek daha önemliymiş. Ben demiyorum, rapor <laughs> diyor. Ben de diyorum. Üçüncü başlığımıza geldik. Karmaşık problem çözme. Şimdi fark ettiniz mi bilmiyorum ama daha üçüncüdeyiz ve ikinci kez problem çözmeyle alakalı karşımıza şık geliyor. Açıkçası ben bunu son zamanlarda mülakatlara giren arkadaşlarımdan da çok fazla duydum. Mülakat sırasında karşılarındaki kişiye bir problem veriyorlar ve bunu nasıl çözeceğini soruyorlar. Böyle bir durumla karşılaşsanız bunu nasıl çözersiniz? Çözmek için neler yaparsınız tarzı sorular soruyorlar. Yani hem çözüme odaklanıyorlar hem de sizin gidişatınıza da odaklanıyorlar. Bu da önemli bir şey. O yüzden bu karmaşık problem çözme konusunda aslında kendi günlük hayatımızda da önem verirsek iş hayatımıza da bunu yansıtmamız çok kolay olur. Şimdi karmaşık problemleri nasıl çözebiliriz buna bakalım. Aslında her problem kendine özgüdür ve kendine özgü etkenlere sahiptir. Mesela bunu günlük hayatımızda da yaşıyoruz. Bir olay yaşıyoruz, onu arkadaşımıza anlatıyoruz ve diyor ki ben de böyle bir şey yaşamıştım, bak böyle böyle çözdüm. Ama senin o olayındaki dışarıdaki birçok etken senin bu problemi onun gibi çözmemen konusunda seni etkiliyor. O yüzden her problemin özgün olduğunu ve özgün çözüm yolları bulmamız gerektiğinin farkına varmamız gerekiyor. Zaten analitik düşünme yönteminden de bahsettik. O yöntemi de bunun içinde kullanıyoruz. Bu bir. İkinci kısımsa yan yollar üretmek. Yani o yolları denediğiniz zaman oluşabilecek alternatif yolları ya da o yöntemler olmazsa kullanabileceğiniz alternatif yine yöntemleri sizin oluşturmanız gerekiyor problemi çözmeden önce. Bu karmaşık problemleri çözme konusunda en çok denilen konuysa ekip çalışması. Lütfen ekiplerinizle beraber çalışın. Her problemin altından tek başınıza kalkmak zorunda değilsiniz. Ekipleriniz problemleri zaten beraber çözebilmeniz için var. Aslında bu problemler ortaya çıktıkça ve ekiplerinizle bu problemleri beraber çözdükçe ekibinizdeki o duygular da değişecek ve güçlenecek aslında. O yüzden bir probleminiz olduğu zaman ekibinizle beraber çözmeye özen gösterin derim. Dördüncü maddemiz yaratıcılık, özgünlük ve girişim. Gerçekten benim çok sevdiğim bir başlık olmuş bu. Bir kere günümüz şartlarında özgün olmak gerçekten çok zor. Çünkü artık hakkında yazılmamış yazı, konuşulmamış <laughs> konu, video çekilmemiş iş kalmadı. Peki biz bunları yaparken nasıl özgün olacağız? En önemlisi bence baktığınız zaman baktığınız şeyi kendinizce bir yorumlamanız gerekiyor. O yüzden içerik veya proje üretmek istediğiniz konu hakkında Kaynaklara bakarken birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Ne kadarını gerçekten kaynaktan aldık, ne kadarını kendi özgünlüğümüzle yazdık, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten ama o yorum kısmını yaptıktan sonra zaten kendiniz gerçekten farklı bir kapıdan bakıyorsunuz. Mesela kendi bölümünüz okuduğunuz konudan farklı bir alansa kendi bölümünüzde bunu nasıl kullanacağınızı düşünerek bir özgünlük yaratabilirsiniz. Yaratıcılık. Ya bazen iki kişi aynı şeye bakıyor ve ikisi de farklı yorumluyor. Ve birisi o baktığı şeyle yeni bir şey üretebiliyor. Ve girişimci olmak gerçekten bir yerden sonra böyle açtığınız bir yer. Bir sınır var gibi ve o sınırdan ayağınızı attığınız anda bir açılıyorsunuz, bir güzel bir şey <laughs> oluyor. Yine kendimi kaybettiğim bir kısımdayım şu an. Bu alışkanlığınız böylece devam ediyor. Yani bir yerlerden birilerinden çekinmiyorsunuz. Karşınızdakinin de insan olduğunu fark ediyorsunuz bir yerden sonra. Zaten hayatta bu girişim olayına alıştıktan sonra bu insanlarla iletişim kurmak, bir yerlere girmek, bir yerlerden çıkmak vesaire. Zaten bunu daha sonra da projeyle taçlandırıp girişiminizi de kuruyorsunuz. İnsan yaratıcıysa, özgünse, girişim ruhu varsa kimse onun önünde bir yerden sonra duramıyor. Bu kişilerin projeleri de kendi gibi özgün oluyor, yaratıcı oluyor ve ekipleri de o şekilde oluyor. Yani bu aslında bir kelebek etkisi yaratıyor bence. Bir insan bu özellikleri taşırken fark edilmeme ihtimali bence yok. Toplantı salonlarının o networking alanlarında en çok etrafı dolu olan konuşmacıların bence bu özellikleri sayesinde etrafları o kadar dolu oluyor. Beşinciye geliyorum. Liderlik ve sosyal etki. Şimdi beni tanıyanlar diyecekler ki az öncekine favorin nasıl dersin? Benim bu maddeye favorim demememin tek sebebi bir önceki maddenin özellikle taşımayan bir insanın bu maddeyi de gerçekleştiremeyeceğini düşünmem. Ekiple olmayı seviyorum. Ekibe bir şeyler katmayı seviyorum. Ekipten bir şeyler almayı seviyorum vesaire. Ama eğer yaratıcı değilseniz, özgün değilseniz, girişim ruhlu değilseniz zaten o sosyal etkiyi yaratacak kişilik özellikleri sizde de var olmuyor ne yazık ki. Bence liderlik çok duygusal bir şey. Öncelikle bunu <laughs> söyleyebilirim. Çünkü onlara bir zarar gelsin istemiyorsunuz. Onları yönettiğiniz için siz karar alıyorsunuz ve sizin kararınızla etkileniyorlar. Bu yüzden o kararı alırken artık tek başınıza değil, ekibi düşünerek hareket etmeye başlıyorsunuz. Onlara bir şey katmak istiyorsunuz. Yani sizinle geçirdikleri zamanı değerlendirmek istiyorsunuz. Zaman kaybı olmasın istiyorsunuz. Bu yüzden de sürekli onları geliştirmeye çalışıyorsunuz. Siz ekibinize hız aldırdıktan sonra ekibiniz artık sizi geçiyor ve siz onlara yetişmeye çalışıyorsunuz. Bu da mükemmel bir duygu. O zaman da ekibiniz artık sizi geliştirmeye başlıyor. Onlara yetişmeye çalışırken kendinizi olduğunuz yerden farklı yerlere götürmeye avantajı sağlıyorsunuz. Bu yüzden benim için liderlik gerçekten muazzam bir duygu. <laughs> Ve şimdi size bir öneri.
Bu önerim de şu: haftaya kadar etrafınızı gözlemleyin ve bu özellik etrafınızda kimlerde var, kimlerde yok bir analiz edin. Bir bakın, kardeşinize bakın, ev bireylerinize bakın, arkadaşlarınıza bakın, hocalarınıza bakın ve insanlara bakarken şunu düşünün. Bu özellikten kaç tanesini taşıyor? Bu kişinin yaptıklarını izleyerek aslında ondan bu özelliği nasıl kullanabileceğinizi, nasıl geliştirebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ve kapatmadan size üzerindeki tişörtten bahsetmek istiyorum. Üzerinde Android yazıyor. Umarım ters gözükmüyordur. Ve bu bir hediye. Google DSC Türkiye tarafından evlerimize böyle tişörtler gönderildi. Çok güzel. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Musmutlu bir hafta geçirin. Görüşürüz.